Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle müzikli video nasıl yapılır? İlk öncelikle Play Store'ya giriyorsunuz. Ve Video Show yazıyorsunuz. Sonra yüklüyorsunuz. Aa, güncelleme gelmiş. Ben güncelledim. Yüklüyorsunuz. Yükledikten sonra giriyorsunuz. <clears throat> Bekleyin girilsin. Böyle reklam çıkıyor. Sonra atlıyoruz. Videoyu düzenleye basıyoruz arkadaşlar. Durduracağım. Videoyu seçeceğim. Öyle başlatacağım. Görüşürüz. Arkadaşlar ben örnek olarak bu videoyu seçtim. <clears throat> Siz mesela YouTube'e çekmek istiyorsanız Mobizen'i yükleyip sonra başlatıp video oyununuzu oynarsınız, sonra müzikli yaparsınız, İsteseniz konuşursunuz. Ben müzikli yapmayı öğreteceğim bugün sizlere. Mesela örnek olarak bunu seçtim.
Bir başkayım anne bugün.
Şimdi sese basacağız. Müzik. Orijinal sesi kaldırın. Sessiz oldu. Sonra müziğime basacağız. İstediğiniz bir müziği seçeceksiniz. Mesela rastgele basıyorum. Eceron'u ayarlıyorsunuz. Mesela bakın oldu. Sonra bu ihracata basıyorsunuz. <clears throat> Böyle galeriye kaydet. HD modu. Sonra arkadaşlar böyle bu 100 olacak. <clears throat> 100 olduktan sonra artık YouTube'ya mi atmak istersiniz videonuzu? Ama oyun videosu için bu geçerlidir. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Zaten bunun sonu kolay. Bitecek, sonra ne yapıyorsanız yapın. Görüşürüz.